Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız terazi burcuna özel olacak. Sizin de burcunuz veya da yükselen burcunuz terazi ise bu falı dinleyebilirsiniz. Astrolojik sıralamayla bütün burçları yorumluyorum. Bunun haricinde izleyene özel kahve falı, burçlara özel kahve falı, izleyene özel tarot açılımı ve tarotta aşk açılımları da yapıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız veya hala abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zamandan kazanmak adına sizler için bütün destelerimi önceden karmıştım. E, ilk olarak klasik destenizle başlayacağız ve şöyle hemen lafımı fazla uzatmadan sizlerin niyetiyle kartlarımı seçmeye başlıyorum. Bu desteden on iki adet kart seçeceğim arkadaşlar sizler için. Şöyle bakalım. Evet. Evet sevgili teraziler, beklediğiniz bir şeyin gerçekleşmesinden bahsediyor. Çok kısa bir sürede gerçekleşecek, onu söyleyebilirim. Çünkü ilk kartınız olarak çıktı. Bir mutluluk var. Bir muradın gerçekleşmesinden bahsediyor aslında burada. Duygusal bir konuda olması daha yüksek bir ihtimal ama maddi bir konu da olabilir. Şu an hayatınızda ne, ne için bu kadar çok isteyip uğraşıyorsanız bazen maddi konuları da kafaya o kadar takarız ve e, ucu duygusal mevzulara dayanacak bazı sonuçları olur ki e, o yüzden de duygulanıyor olabilirsiniz ama sizi bu kadar duygulandıracak güzel bir gelişmenin kapıda olduğunu gösteriyor. Yani bir hafta on günlük bir süreçte böyle bir anda bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir istediğiniz bir şey olacak yani kısaca ve bir haberle gelecek bu arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve burada birileri, birilerinden yardım alacağınızı gö- gösteriyor aslında. Bir yardımlaşma faaliyetinin içindesiniz ama birileri size destek oluyor. Hani bir şey için yüreklendiriyor olabilirler, arkandayım mesajı veriyor olabilirler. Ee, bunun gibi bilmiyorum ama bir şey için desteği sonuna kadar hissedeceksiniz. Ve bu kart aynı zamanda ummadığınız birinden gelecek telefon, mesaj, etkileşimi de gösterir. Nostaljik bir havası vardır arkadaşlar bu kartın. Yani uzun zamandır görüşmüyorduk, unutmuştum, gitmiştim, nereden çıktı diyeceğiniz birinin bir anda kendini hatırlatması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ve burada parasal konularda cimri davranan bir kişiden dolayı canınız sıkılabilir diyor. Şimdi siz para harcamayı seversiniz. Yani burada dünyaya bir kere geliyoruz. Şunu da alayım, bunu da yapayım e, düşüncesi hakim. Ama ya birlikte yaşadığınız birinden kaynaklı istediğiniz gibi harcama yapamıyorsunuz. Yani evde cimri birisi mi var veya fazla cimri demeyeyim ama hani ne derler?
Cimrinin <laughs> haricindeki tutumlu tutumlu pardon arkadaşlar kelime gelmedi aklıma. Fazla tutumlu olduğu için devamlı müdahale ediyor olabilirler harcamanıza. Bundan dolayı bir karşı çıkışınız olabilir. Ya bırak harcayayım, ya bırak şunu da yapayım gibi gibi e, maddi konularla alakalı bu tarz bir çatışmanız olabilir birisiyle. Ve diyor ki siz bir yeri terk edip gidiyorsunuz. Ani bir taşınma, bir seyahat, yolculuğu da gösterir ama bu sanki bir şehir değişikliği mi düşünüyorsunuz? Veya bir iş için bir yere mi gidiliyor? Sanki böyle bir mevzu gündeme gelebilir diyeceğim. Arkadaşlar böyle bir yolunuz görünmüş çünkü bir altı vadeden bahsediyor bu kartınızda. altı hafta içerisinde böyle bir yol açılacak size. Ve bir kutlama var. Yakın çevrenizde işte arkadaşlarla, aileyle gibi gibi bir şeylerin kutlamasını yapıyorsunuz. Güzel bir ortamdan bahsediyor. Hani sanki çok istediğiniz bir şey olur. İşte bir terfi alırsınız, maaşınıza zam alırsınız, bir şey olur, birinin doğum günü olur. Bu tarz bir kutlama gibi. Ve bir üç haftaya kadar böyle bir kutlamalı, eğlenceli bir ortamda bulunuşunuz olacak diyor kartınız. Aynı zamanda bir zafer kutlanıyor gibi sanki. O yüzden sizinle alakalı bir kutlama olması çok daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Ve bu kartınızda biraz nasıl söyleyeyim, size sunulan fırsatlara arkanızı döndüğünüzü görüyorum. Yani birileri size bir şeyler sunuyor. Bak şöyle yap, böyle yap, şöyle bir iş var, şurada şu var, şunu düşünmez misin gibi. Ama burada siz diyorsunuz ki hayır, hayır, ne kadar para getirdiği ya da ne kadar güzel şartları olduğu umurumda değil. Çünkü ben bunu istemiyorum. Daha idealist bir yapınızdan dolayı. Yani şu var. Bu işin maaşı elli bin, tamam. Ama ben benim mutlu olacağım bir iş yapmayı tercih ettiğim için yirmi bin lira maaşı olacak işi seçmeniz gibi. Burada birazcık daha kendinizi yeniden sorgulayıp ben dünyaya neden geldim, ne istiyorum, hayatım nasıl sürmeli gibi gibi bir takım felsefi sorgulamaları tekrar zihninizin süzgecinden geçirdikten sonra bazı konuları e, arkanızda bırakacağınızı söylüyor. Kendinize yeni yol çizmek gibi e, böyle daha kendi istekleriniz doğrultusunda hareket edeceksiniz. Ve bulunduğunuz bir yerde rakiplerle savaşmak gibi bir duruma maruz kalabilirsiniz. Ya bir anda birileri sizinle taarruza kalkıyor sanki. Şimdi dersiniz ki yani benim düşmanım yok ya da rakip, rakibim yok ama burada böyle bir şey var arkadaşlar. Belki iş yerinizde birileri sizi rakip olarak görüyor. Siz rakip olarak görmüyor olabilirsiniz ama onlar size o şekilde bakmıyor olabilir. Veya birinden etkileniyorsunuzdur, ondan etkilenen diğer kişilerin e, sizi uzaklaştırma çabası gibi gibi. Böyle bir takım hırslı mücadelelerin ortasında kalıp e, siz de onlara onların dilinden karşılık vermek durumunda kalabilirsiniz diyor.
Ve burada diyorsunuz ki benim elim bağlı, kolum bağlı, hiçbir şeyi kıpırdayamıyorum. Size kendinizi böyle kısıtlanmış gibi hissettiren, böyle yoğun bir baskıya ya da istemediğiniz halde orada bulunmaya iten bir durum var. Bir yerden memnun değilsiniz. Bu evde kalmak istemiyorum, bu iş yerine gelmek istemiyorum, bu ortamda bulunmamalıyım, bu akrabaların hepsinden nefret ediyorum. Bakın böyle bir şeyiniz var. Ama diyorsunuz ki beni bağlayan bir şeyler var. Mecburen ben buradayım. Arkadaşlar gitmek istiyorsanız ya da o insanlarla muhatap olmak istemiyorsanız bir şekilde e, ne yapıp edip oradan bir yolunu bulabilirsiniz ayrılmanın. Çünkü sizi artık psikolojik olarak kötü etkilemeye başlamış bulunduğunuz bu yer her neresi ise arkadaşlar. Belki bir ilişkinin içinde de yaşıyor olabilirsiniz bunu. Bütün anlamlarını söylüyorum kendi özelinizde alın diye. Yani bu ilişki beni boğuyor. Bir sürü kurallar, yasaklar vesaire, sıkıldım da diyor olabilirsiniz. Ve bu kartınız bir içe dönüşü simgeliyor. Diyorsunuz ki ben artık tamamen kendi iç sesimi dinleyerek hareket etmek istiyorum. Biraz sessizliğe ihtiyacınız var teraziler. Birazcık çevrenizdeki kalabalığı dağıtmak isteyebilirsiniz. Genelde çok fazla arkadaşınız olmasa bile daha sosyal bir yapınız vardır sizin genel olarak. Bundan dolayı da belki bu sosyallikten aklımı toparlayamıyorum. Artık kendi kendime kalıp düşünmem lazım ama bunu bir türlü yapamadım dediğiniz mevzulara zaman ayırmanız gerekiyor olabilir. Bundan dolayı da bir uyarı olarak alabilirsiniz. Birazcık daha kendi kendinize kalacaksınız. Ve bu kartınız da aynısını söylüyor. Senin sessizliğe ihtiyacın var diyor. Neden? Çünkü burada kendinizi bir anda bir yol ayrımında bulabilirsiniz. İki seçenek arasında kalmaktan bahsediyor. Yani seçeneklerinizin ikisi de düzgün olabilir. Burada hangisini seçmeliyim sorusu doğal olarak sizi daha çok zorlayacaktır. Bundan dolayı da diyor ki biraz sakin kal, hızlı karar verme, biraz zamana bırak bazı şeyleri, gerçekleri göreceksin. Ve burada daha objektif karar vermeniz gerekiyor. Duygularla değil arkadaşlar. Bakın burada gözünüz bağlı. Yani görmeden sadece hislerinizi ve mantığınızı dinleyerek e, hareket etmeniz gereken bir durumda kalacaksınız. Ve diyor ki istediğiniz kadar iyi niyetle yaklaşın. E, Burada birine çok öfke dolu olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz iyi niyetle yaklaştığınız halde birinden bir nankörlük görmek gibi. Bunun büyük bir tepkisi olabilir sizde. Yani diyorsunuz ki o kadar iyilik yaptım, karşılığı bu muydu? Bir arkadaş, akraba, eş, dost olma ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Birinin bir nankörlüğünü görmek. Bunu hak etmemiştim. Bana bunu nasıl yapar? Bu kişiden beklemezdim dediğiniz bir şey görebilirsiniz. Bunu bu kadar gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Bu kadar da kötü bir şey ya da hani çok olumsuz bir şey söylemedim aslında. Sadece ım, beklemediğiniz bir şey. Yani çok büyük bir mevzu olması gerekmiyor. Kandırılıyorsunuz, aldatılıyorsunuz anlamında söylemiyorum ama sonuç itibariyle onun karakterine dair hoş olmayan bir şey öğrenebilirsiniz.
Ve bu kartınız hayatında aşk olmayan teraziler için kesinlikle bir aşk başlangıcını gösteriyor. Karşılıklı bir çekimden bahsediyor çünkü, görüyor musunuz? Karşılıklı duygular var burada. Ha bu aşk değilse arkadaşlar, beni izlerken belki sadece paraya niyetlendiniz, işte maddi konulara niyetlendiniz. Bir iş teklifi olabilir. Aşkla yapacağınız bir iş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu kart aşk kartıdır arkadaşlar. Sevmeyi, sevilmeyi, aşkla yapılan işleri e, simgeler ve belki biriyle küstünüz, aranız düzelecek. Özellikle ilişkilere dair net bir şekilde duygusal, romantik bir döneme geçişi simgeliyor ve bir iki vadeden bahsediyor. İki hafta, iki ay uzun bir süre gibi geldi ama maksimum iki ay diyeyim yine de. İki hafta, iki ay gibi bir sürede ya bir ilişkiniz başlayacak ya var olan bir ilişkide duygular tavan yapacak diyebilirim. E, bu tarz bir durumu sonuna kadar hissedeceğinizi gösteriyor. Ve hemen şu diğer destenize geçiyorum arkadaşlar. Buradan da sizler için bir dört kart seçeceğim. Evet. Evet, güvenmek istiyorum diyorsunuz teraziler. Güvene çok ihtiyacınız var. Burada güveninizi kaybetmenize neden olacak bazı şeyler yaşamışsınız geçmişte. O yüzden şu an sizin için en önemli şey birine güvenebilmek. Yani arkamı döndüğümde arkamdan ne iş çevirecek diye düşünmek istemiyorum. Sanki ilk hedefiniz bu. Arkadaş seçerken, sevgili seçerken, iş yaparken ben artık bu güvensizlikle yaşamak istemiyorum gibi bir düşünceniz var. Çok haklısınız tabii ki bunu düşünmekte de. Ama böyle hissediyorsunuz diyor. Ve yine bir baskıdan bahsetmiş. Tepenizde birileri şu ara sizi baskılıyor olabilir. E, bu şöyle de olabilir. Belki işler yoğun, iş baskısı, üstümde bir stres. Hani böyle bir gergin bir durum mu, bir ortam mı var bilemeyeceğim ama üstünüzde bir şeylerin baskısını da hissediyor gibisiniz. Bundan kurtulma çabanız var sanki. Baskıları, şimdi terazi burcu uzun süre baskıya dayanabilen bir burç da değildir açıkçası. Eninde sonunda bunu üstünüzden kaldırırsınız ama bir müddet idare ettiğiniz bir dönem olur. Sanki şu an onu yaşıyorsunuz. Bir süreliğine susuyorum, sessiz kalıyorum, tahammül ediyorum ama patlamam kötü olabilir diyorsunuz açıkçası. Onu söyleyeyim. Ve duygularda dengeyi yakalamak. Yani şundan bahsediyorum. Diyorsunuz ki evet çok aşığım, çok seviyorum ya da ne bileyim arkadaşlık çok önemli falan ama artık çok fazla kendimden vermemeliyim. Kendinizden verdiğiniz her yerde kıymetinizin bilinmediği ya da kötü şeylerle karşılaştığınızı gördüğünüzden beri sanıyorum birazcık daha dengeyi bulmaya odaklanmışsınız. Yani fazla fedakar olmamalıyım, fazla sevmemeliyim, her şey dozunda olmalı. Bu dozu çok iyi ayarlayacaksınız.
Onu da söylüyor. Ve evet, güçleniyorsunuz diyor teraziler. Ya aslında bir konu özelinde o gücün size geçmesi diyeyim. Zayıf olduğunuz bir noktada güçlenmek. İlişkinizde yaşıyor olabilirsiniz bunu. Veya iş hayatında çok sessiz kaldım, geri planda kaldım. Şimdi artık benim istediğim gibi olacak, gidecek işler diyor olabilirsiniz. Bir konu özelinde güçleneceksiniz. Neye niyetlendiyseniz o şekilde alın lütfen. Ben olabildiğince genel yorumluyorum. Ama o zayıflığınızı, kendinizi zayıf hissettiğiniz o durumdan çıkartıyorsunuz diyebilirim. Ve şu destenizi de şöyle bir yayalım. Buradan da sizler için bir dört kart seçeceğim. Neden şöyle yayamadım düzgün bir şekilde? Evet. Buradan da bir dört kart seçelim bakalım. Evet. Birilerine kızgınsınız. Koyun gibi kim ne diyorsa onu yapıyor. Ben istiyorum ki kendi fikirleri olsun, özgün olsun. Ama bir türlü anlatamıyorum dediğiniz biri var sanıyorum. Bu kişiyle tartışıyorsunuz. Tartışıyorsunuz ama bu kişi anlamak istemediği için yine sanki sizi duymuyor gibi. Ailenizden bir kişi mi, eşiniz, sevginiz böyle bir kişi mi bilmiyorum ama biraz kızgınsınız. Kim ne diyorsa onu yapıyor, kim ne söylüyorsa ona inanıyor. Kendi fikri orijinal olmamasına kızıyorsunuz sanki. Böyle görüyorum arkadaşlar. Ve diyor ki gözünüz açılıyor. Bazı şeyleri, gerçekleri daha net görmek diyeyim. Bazı konularda gözünüzün önündeki perde kalkıyor. Yani böyle görüyordum, sisli puslu görüyordum ama artık her şeyi çok net görebiliyorum. Bazı şeyleri konduramamak deriz ya. Artık o konduramamanın içinden de çıkıp e, kim ne yapıyorsa evet herkes her şeyi yapabilir moduna geçişiniz olacak diyebilirim. Evet, birazcık kıt anlayışlı insanlarla muhatap olmak durumunda kalabilirsiniz. Biraz insanlarla sınandığınız bir dönem. Yani anlatmak istediklerinizi anlatamıyorsunuz. Çünkü anlamak istemiyorlar. Kıt anlayışlı, sabit fikirli. Şimdi diyorsunuz ki bak bunu yaparsan bu daha kolay olur. Sen böyle uğraşıyorsun diyorsunuz. Ama diyor ki tam ben buna alışmışım. Ben bundan devam ederim. Yani geleneksel, anlatabiliyor muyum? O modern, yenilikçi şeylere ayak uyduramıyor. Böyle tiplerle birazcık muhatap olmak durumunda kalıyorsunuz sanki. Ve son kartınız yine güç çıkmış arkadaşlar. Teraziler. Sizin bir alanda güçlendiğinizi net bir şekilde kartlarınız vurgulayıp duruyor üst üste. Ama buradaki güçlenmeyi daha duygusal olarak kendini iyi hissetmek, aslında bir iyileşmek olarak da alıyorum ben burada. Neden? Çünkü kendi kendinize güçlü olmak demek otoriter olmak, bağırmak, çağırmak demek değildir. Burada beni kimse üzemez. Ben artık kendimi nasıl yönetebileceğimi ya da duygularıma nasıl karşı koyabileceğimi biliyorum bakışı da olabilir açıkçası. Bunu da söylüyor. Ve şöyle Şu destenizi de şöyle bir yayacağım. Buradan da üç adet kart seçeceğim sizler için. Evet, teraziler her zaman olduğu gibi yine konuşuluyor diyor. Bir yerlerde dedikodu kazanı sizin için kaynıyor arkadaşlar. Ee, terazinin değişik bir havası vardır. Şeytan tüyü dediğimiz her zaman çekici bir burçtur. Güzel bir burçtur açıkçası. Sanki konuşulan şey özel olarak hayatınızdaki bir gelişme değil de sizsiniz. Hayatınızda ne yaşanırsa yaşansın sizi konuşmaktan vazgeçmiyorlar. Asla vazgeçmiyorlar. E, bu tarz şeyler kulağınıza gelebilir. Yani bazen de zaten biliyorum dersiniz ama her konuşulanı da duymazsınız ya. Bunu duyacaksınız işte, kulağınıza gelecek diyor. Ve ikinci kartınız alyans. Bakın ilişkilerde bir ciddiye evrilme olabilir. Şu an mevcut bir ilişkiniz varsa evlilik kararı almak, evlilik teklifi almak, nişanlanmak veya e, ben benim böyle bir şeyim yok diyorsanız çok yakın çevrenizde birilerinin bir evlilik haberi olabilir arkadaşlar. Ya da evliyseniz de evliliğinizi güçlendirecek gelişmeleri gösteriyor. Çünkü burada net bir şekilde e, ilişkilerde ciddilik, ciddileşme, e, böyle bir durum yaşanacak. Ve özlediğiniz, yanınızda olmayan, geçmişte kalmış bir kişi mi var acaba teraziler? Burada birinin hayalini çok sık kurduğunuzu görüyorum. Şimdi bazen de bazı duygular bizi ikilemde bırakır ya. Bu kişi geçmişte mi kalmalı? Yani şu an bana yazsa cevap verir miyim? Ama bir taraftan da bir yanım onu özlüyor gibi. Hani ne hissettiğini bilemiyorum. Şimdi anlam veremediğiniz ya da adlandıramadığınız duygulardan dolayı çok da net bir adımınız yok. Sadece kendi kendinize bazen arada düşünüyorsunuz ama işte mesaj atmıyorsunuz, bir şey beklemiyorsunuz gibi gibi. Sanki böyle değişik bir duyguyla e, hareket ettiğinizi söylüyor bu kartınızda. Ve şöyle hemen son destenizi de yayacağım. Buradan da sizler için bir üç kart seçeceğim ve açılımınızı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, korkuların sizi yönetmesine izin vermeyin diyor arkadaşlar. Bazı kişiler sizi normal şartlarda yaptıramayacağı şeyleri sizin gözünüzü korkutarak yaptırmaya çalışıyor. Yani sen, ben bu işi yapmak istemiyorum. Size şey yaparsa, işte rica ederse yapmayacağınızı bildiği için tehdit ediyor gibi düşünebilirsiniz. Lütfen bu şeyleri kanmayın, yani bu böyle şeylere gelmeyin ama gözünüzü korkutma çabasında olacaklar. Çok fazla hissedebilirsiniz bunu.
Bir anda böyle hiç ummadığınız birine karşı bir acıma duygusu geliştirebilirsiniz. Biraz olaylara farklı açılardan bakmak gibi aslında. Bir anda buradan bakarken öbür taraftan bakmaya başlayıp da e, o insanla empati kurmak diyeyim. Birazcık daha böyle vicdani olarak bir yumuşamalar var arkadaşlar. Böyle birilerini affetmeye de eğilimli olabilirsiniz. Çünkü bazı yumuşamalarınız olacak insanlara karşı. Ve son kartınız yine özlem ve arzulamayı gösteriyor. Söylediğim bir önceki kartta söylediğimin aynısı geçerli. Birilerini özlüyorsunuz arkadaşlar. Arzulama da var. Ara ara yanınızda olmasını istiyorsunuz ama emin değilsiniz sanki. Ya da benim aşk hayatımda böyle bir şey yok diyorsanız da ya çok sevdiğiniz, yakınınız olan biriyle çok uzaktasınız ki bu yoğun bir şekilde özlem duygusu çıkıp çıkıp durdu arkadaşlar bu falda. Ama böyle bir duygu ara ara kendini hissettiriyor. Birini özlüyorsunuz diyor size kısaca. Evet teraziler, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.